Eyüp abi sizi şöyle de alabilirim. Bak tam karşıyı da görebilirsiniz. Şöyle bak ön sıralara geçin. Gelin böyle. Geçin böyle güzelce.
Hafta içi olabilir ya, hafta içi ararım olmadı. Aha. Ben durmam, yarın çok bir hareket.
Bir yarım saat ayarlarım, öncelik sana veririm. Olur mu?
Şu anda biz sera içerisindeki fideleri dağıtacağız. Bir iki hafta sonra da toprakların ısınmasıyla birlikte açık alan fidelerimiz de gelecek. Onları da çiftçilerimizle hep birlikte buluşturmaya çalışacağız. Şunu buradan izah etmek istiyorum. Herkese gönül rahatlığıyla söylemek istiyorum. Tarım Bakanlığımız, Tarım İl Müdürlüğümüz, Şile İlçe Tarım Müdürlüğümüz, Şile Belediye Başkanlığımız her zaman çiftçimizin yanındadır. Yanında olmaya da devam edecektir. Gün gelecek mazot vereceğiz, gün gelecek gübre vereceğiz, gün gelecek tohum dağıtacağız, gün gelecek fide dağıtacağız. Kimse ümidini kaybetmesin. Artan maliyetler var. Bunlara hep birlikte el ele vereceğiz. Her gün yanınızda olmaya çalışacağız. İnşallah bu zorlu süreci birlikte atlatacağız. Ürünlerimizin bereketli olmasını diliyorum. Hasatlarımızın bol ve verimli geçmesini diliyorum. Programın hazır.
Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği üzere artık her bir karış toprağımızın ekilecek, dikilecek ve biçilecek hale getirilmesi bizim için artık olmazsa olmaz en önemli unsurlardan bir tanesi. Değerli hemşehrilerimiz, evet, buradaki esası teşkil eden şeylerden bir tanesi ekilmeyen toprakların tarıma kazandırılması, değerlendirilebilmesi, efendime söyleyeyim bunlardan istifade edilebilmesi. Yani bugün 87 bin örtü altı fidesi ve 287 bin de dışarıda ekilecek olan fidanların dağıtımı ile ilgili bir program gerçekleştiriyoruz. Ama burada bu kalmayacak.
İstanbul genelinde bunun heyecanındayız. Şile bizim için çok önemli. Niye önemli? İl Tarım ve Orman Müdürlüğü olarak bizim için değeri ve önemi büyük. Hem tarım, hem hayvancılık, hem de balıkçılık. Bütün bizimle ilgili olan ne kadar Çalışma alanı varsa hepsi var Şile'de. Şile bizim şu elimde gördüğümüz adaçayı, değirmen çayırından bir üreticimize sanırım 2 dekarla başladık. Bu üreticimiz dedi ki biz bu işte başarılı olduk. Ekliyorlar. Az önce de yanındaydık. Bu markalaşmaya da gitmişler. Şile Natürel Adaçayı yaprakları diye şey yapmışlar. Ve şu an İngiltere ile görüşüyorlar ve ihraç etmek için uğraşıyorlar. Bölgede de artırmaya çalışıyorlar. Yani bir kıvılcım çaktığınızda neler çıktığını ortaya görebiliyorsun. Bunu üstüne basa basa söylüyoruz. İstanbul metropol, İstanbul betonlaşıyor. Hayır. İstanbul'un %44'ü orman, %16'sı tarım, %1'i mera, %2'si göl gölet, sadece %37'si arkadaşlar yerleşim alanı. Buna son dönemde yapılan projeler dahil, Kanal İstanbul rezerv alanına bırakılan yerler dahil olmasına rağmen bu oranlar bu şekilde. Dünya ve Türkiye
Bana da özeti çıkarmak düşüyor. Bir, sadık yarimiz olan toprağın kıymetini bileceğiz. Biz ona sırtımızı döndük. Belki kadrini kıymetini unuttuk ama döndük dolaştık. Yine sevgilimizle Leyla'nın Mecnun'la buluşması gibi buluşuyoruz. Kıymetini ve kadrini yeniden anlıyoruz. Yarimize sahip çıkmayı hep birlikte başarabilmeyi diliyorum. İki, projelerden muradımız ne? Atıl alanın kalmaması. Toprağın her karışının ekilmesi ve onun nimetlerinden faydalanabilmesi. Üç, yerli ve milli fide ifadesini kullanıyoruz. Tarım değişiyor, teknoloji ilerliyor, yeni ürünler geliyor. Tabii bu bağlamda da bizler de kendi bilgimiz ve kendi argemizle sahada olmalı ve biz Türkiye olarak kendi
Davet edelim. Mahmut Küçük Aslan alabilir miyiz hemen çiftçimizi, değerli çiftçimizi? Bir alkışlayalım. Evet. Mahmut Bey de çok keyif alıyor. Yani ödülü kimin vereceğini biliyor herhalde, değil mi? Ödül diyoruz artık. Çünkü neden bir toprak. Sayın Başkanım, fidelerimiz, evet arkadaşlarımız yardımcı olursa, tarımdaki arkadaşlarımız. Şöyle Sayın Başkanım, çok canlı bir, evet, yerli ve milli fidelerimizi çiftçilerimize buluşturmaya devam ediyoruz. Evet, ilk fidemizi Sayın Başkanımız Mahmut Küçük Aslan çiftçimize teslim etti. Bereketli olsun inşallah diyoruz.
Sağ olun başkanım. Gelin buyurun beraber çapasını yaparız, beraber yeriz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanımıza.
Evet, diğer çiftçimizi alalım. Elif Batak hanımefendiyi alalım. Alkışlarla Elif Batak. Kendisi yeryüzü pazarında Sayın Başkanım zaten Elif'i biliyor. Yeryüzü pazarında olanlar biliyor. Evet, fidenizi vermek üzere İl Tarım Müdürümüz Sayın Ahmet Yavuz Karaca'ya alkışlarla davet ediyoruz. Evet, çiftçimiz Elif Batak, İl Tarım Müdürümüz Sayın Ahmet Yavuz Karaca'dan fideleri teslim aldılar.
Şimdi biz bu fideleri dağıtıyoruz ama şunu söyleyeyim. Ekiminden hasadına kadar hiç ayrılmayacağız yanınızdan. Ne zaman derseniz bir telefon kadar yakınız. Onu da söyleyelim. Hastalığı olur, şey olur. Hiç bırakmayacağız sizi. Sürekli de kontrol edeceğiz. WhatsApp'tan da grup oluşturduk bununla ilgili olarak. Evet.
Çok teşekkür ederiz Sayın Tarım Müdürümüze. Evet, diğer çiftçimizi alalım. Aysel Silme çiftçimizi alkışlarla ve davet ediyoruz. Fideleri vermek üzere ilçe kaymakamı Sayın Mehmet Demirkaya'ya arz ediyorum ben kendilerini. Ve çok güzel bir alkış gelsin. Gerçekten bugün çiftçilerimiz için çok güzel bir gün, anlamlı bir gün ve toprakla buluşacak ve bizler de bu bereketten yararlanmış olacağız. Ben başta İl Tarım Müdürümüze ve emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Belediye Başkanımız Sayın İlhan Ocaklı'ya da aynı şekilde çok teşekkür ediyoruz. Her daim çiftçimiz yanında. Ben Sayın protokolümüzü topluca davet ediyorum. Toplu bir fotoğraf.
Evet, bugün bizim için yine çok güzel bir gün. Şile'de İlçe Tarım Müdürlüğümüz, İl Tarım Müdürlüğümüz, Kaymakamlığımızın himayelerinde Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi çiftçimizin sonuna kadar yanında yer almanın gayreti içerisindeyiz. Şile, Anadolu yakasının en büyük arazisine sahip, yüz ölçümü en büyük ilçelerin bir tanesi. Dolayısıyla buradaki ekilmeyen ve ekilen arazilerin aktif hale gelebilmesi için özellikle bakanlığımız yerli ve milli fide dağıtımını birlikte gerçekleştirdik. Dolayısıyla bugün örtü altı yetiştiriciliği için 87 bin fide, önümüzdeki günlerde de dışarıda yetiştirmek üzere yaklaşık 287 bin fideyi çiftçilerimizle buluşturacağız. Sizin de bildiğiniz üzere daha önce hayvandan insana bulaşan hastalıkların ilaçlanması için Şile Belediyesi ve İlçe Tarım Müdürlüğü ortak bir protokol yaptık. Bugün yine aynı şekilde çiftçilerimizle, üreticilerimizle yerli ve milli fidan dağıtımıyla yine birlikte aynı ortak bir projenin içerisindeyiz. Aynı zamanda özellikle hasta hayvanlarımızın, tüm hayvanlarımızın iç dış parazitlerinin ilaçlanmasını da Şile Belediyesi olarak biz üstleneceğiz. Yine önümüzdeki günlerde bir mani olmazsa kesimhaneyi de özellikle üreticilerimizle buluşturmak suretiyle o mağduriyeti de gidermiş olacağız. Bütün bunlar hepsi çiftçilerimizi, üreticilerimizi desteklemek adına belediye olarak bize düşen Görevleri yerine getirmenin gayreti içerisindeyiz.
Bir de fındıkla ilgili bir projemiz vardı galiba. Gündeme gündem almıştınız.
Fındık üreticilerimiz var. Onu da Sayın Bakanımızla görüştük. Sayın Bakanımız yeni geldiği için biraz konuyu inceleyecek. İnceledikten sonra inşallah üreticilerimizin faydasını olacak bir adımı da atacağımızı ümit ediyorum.
Teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.